Ama
Ve merhaba arkadaşlar, bugün dur.
Emir
Arkadaşlar ses açık değilmiş bu. Arkadaşlar bugün sizlerle
Emir, hayatta kalma videosu çekelim.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash Royale çekiyoruz. Kaç gündür uzun video çekmiyorum.
Miray bir gelsene. Sana bir oturma açalım.
Evet arkadaşlar.
Doğduğum yere bak ya.
Ömer sessiz ol. Arkadaşlar şuradan mini Pekka'yı atıyorum, yanında elektro ruhu atayım. Gerekli olur. Arkadaşlar bu sırada Ömer'le birlikteyiz.
Orası bir
Geldiler, çok büyük bir baskı yaptılar. Şöyle alev topu atacağım.
Ömer uzun zamandır görmüyordunuz değil mi?
Tabii ki görmeyecekler beni.
Çünkü daha
Arkadaşlar böyle atsam o şimdi bunları yerlerse şimdi
yanınızda olmak isterdim de. Ya Zehra.
onun olması gerek arkadaşlar.
Ultimi açamadım.
O mini Pekka şöyle engellesin. Şimdi şuna mini Pekka'yı atalım buradan. Şöyle. Elektro ruhu da şöyle basalım.
Zehra sen
Barbarları bir alacağım, alamayacağım.
Neyse.
Öldürdüler.
Ben gelmiyorum. Yeni harita.
Durun arkadaşlar. Şöyle bunu şey yapsınlar.
Yeni harita bu hep senin.
Bunları şimdilik şey yapacaktır arkadaşlar. Şöyle yapsam. Durun arkadaşlar.
AP.
Orayı halletti o. Şöyle yapacağım, ondan sonra alev topu atayım diyeceğim.
Ya gerçekten çok güzel bir harita.
Ya.
Kar! Kar!
Şöyle alev topumu atsam yoksa orayı hallederler mi diye düşünüyorum. Yok, burayı yaptılar. O zaman şuraya da bir baskın yapalım arkadaşlar biz.
Bu ne?
Şuradan bir öylesine attım oraya arkadaşlar. Azıcık oraya mini Pekka'yı şuradan şöyle yollayalım. Tamam. Tamam. Şurayı yapalım ya arkadaşlar biz direkt. Hiçbir şey olmayacak çünkü ben buradan barbarları göndereceğim. Valkür gönderdiler.
Hayır.
Hiçbir şey olmaz. Bizim burada
Canlı çekseydin keşke.
şöyle arkadaşlar.
Yarın canlı çeksene.
Ne alaka, hiçbirisi gelmiyor ki.
Ben gelirim.
Seni ararım o zaman. Evet arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar az kaldı süre. Çok iyi savunma yapıyorlar.
Buradan bir mini Pekka atsa zaten bitti orada onların işi. Evet. Yani diyelim şöyle. Bravo diyelim. Şöyle arkadaşlar. Bu sırada bir etkinlik geldi. 2017'lere falan yapabiliyorsunuz. 2017 gibi oynayabiliyorsunuz. Ben reddettim. Evet arkadaşlar şöyle. Şöyle açalım. Arkadaşlar pek uzun sürmeyebilir. Bilmiyorum işte. Ömer sen de gel beni izle.
Arkadaş olabiliyor musun?
Evet tabii ki. Burada.
Clash Royale'de.
Evet. Arkadaşlar daha onu bilmiyoruz orada.
Olabiliyor musun?
Yok olamıyoruz. Tabii ki olamıyoruz. Bunu da Supercell yarattı. Arkadaşlar bunda ne gelmiş?
Tamam, yükleyeyim. Biliyor musun? Squad Busters yükleyeceğime Clash Royale yüklemiştim.
Daha da iyi. Abi Squad
Birkaç savaşçım vardı benim ya.
Arkadaşlar Squad Buster daha da çocuklar için, yani daha da küçükler için.
Evet bence de.
Şöyle atalım arkadaşlar.
Uzun zamandır oynamıyorum. Ama bir sürü karakter açtım.
Şöyle. Yanımıza mini pek atalım.
Arkadaş olunca teke tek yapabiliyor musun sen de?
Oo çok iyi attı. Biz bunu böyle atalım. Şuraya da minyonu atalım. Orayı çok iyi yaptılar.
Ben Barış Alper Yılmaz'ı açacağım da. Ya
Arkadaşlar çok iyi yaptılar ya.
10.000 jeton gerekiyor. Onu da alamadım bir türlü.
Tamam bizim burayı da yaptılar. Tamamdır. Okey. Şimdi onu yok edecekler. Yenisi gelecek. Diyecekler ki yok artık. Şöyle atalım. Oradan mini Pekka mı göndersek yoksa büyücüyü mü göndersek buradan?
Kırmızı ve yeterli güncellemesi ve Pepe Leon.
Sus. Ya sen de sus Ömer. Mini Pekka'yı mı göndersek şöyle onlar fark etmeden şöyle. Ya evet Pro atalım şöyle. Şöyle.
Nasıl Zehra?
Sessiz olun. Şöyle atacağım arkadaşlar. Şimdi çok güvende olmamız gerek. Yapamıyorum. Şöyle ortasına bir koyacağım çünkü çok önemli arkadaşlar. Şu an ölme şansımız %1100. Devi mi atsam acaba oyalamak için? Devi atsam şöyle. Hiç oyalamadı dev ama bir şey olmaz. Tüh. Ama o bir şekilde onu yani şey yapar.
Durun arkadaşlar. Hemen ölebilir. Onun için oraya barbarları atacağım. Daha da şey yapsın diye. Aga biz öldük.
Wow,
Çok kötü yere atmışsın ha. Ben de böyle yaparım. Bir tane daha o top gönderecek bence. Top gönderirse çünkü bittik artık. Çok güzel. Bizimkiler de öldü. Artık bir şeyimiz kalmadı. Hızlı ya. Arkadaşlar bizimki bittiler.
Yaptım oluyor.
Hayır. Arkadaşlar çok az kalmıştı. Amin. Tamam. Arkadaşlar bu videoyu 10 dakikada bitirebiliriz. Yani
Sonra bir video daha çek bence de.
gerek yok.
Ama ay Ömer diyorum.
Şöyle şöyle barbarları mı atsak?
Ne oldu?
Ondan sonra öyle baskın yaparlarsa diye de şunu atacağım. Dur. Mini bekle yatalım artık. Dev de mi atsak diyorum.
Oy 19 gıcık olacağım ya.
Durun. Şöyle atalım. Olmaz ya. Oradan bir tane şeyi gönderdiler mi? Barbarları gönderdiler mi? Bittik. Şu onlar dur. Barbarları en iyi gönderelim. Şöyle hoppa. Çok iyi. Durun. Şu 4 olsun artık ya. Oradan büyücüyü devi gönderirim. Durun. Onu o halletti. Ya tüh. Şunu atacaktım ya. Yeneceğini düşünmedim.
Hadi. Şöyle deve atacağım. Ya tüh, onu gördüm. Şu an yenme şansımız yok. Şöyle barbarları atalım. Şöyle atalım. Bam. Şurada mini pekka. Buradan neresi? Evet, havadan bir destek göndereceğim. Şuradan bir tane dev onlardan daha da. Şöyle barbarları atayım. Bir şey yapacaktır. Şimdi oradan bir mini pekka. Mini pekka dedim. Ha, ben de buradan sana gönderiyorum bunu. Evet, burada da o şöyle. Evet, yeniyoruz arkadaşlar bu maçı. Büyük bir ihtimalle yendik de. Ne oluyor? Maç nasıl bitti? He, bir tane şey aldık değil mi? Doğru. Bacağım ağrıdı arkadaşlar ya, bacağımı uzatmıyorum. Arkadaşlar burada bitireceğim. Aldığımıza. Arkadaşlar son şeylerimizi aralım. Buradan bir şey yok. Evet. Başka bir şey kaldı mı? Evet, başka bir şey kalmadıysa o zaman size de bay bay diyorum ve bay bay.